<coughs> Selam arkadaşlar. Abiniz geri geldi sonunda. Dur. <coughs> Uzun zamandır bunu yapmadığım için şu an YouTube'a o kadar alışık değilim ama dur. Bu arada üyelerime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok post etmediğim için birçok insan üyelikten çıkmıştı. Anlayabiliyorum. Ama hala üyelikte kalan bu insanlar var. Tamam mı? Yani bak isimlerinizi biliyorum, sadece okumuyorum. Ama gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Üye olmak için aşağıdaki linke basabilirsiniz. Selam arkadaşlar. Ay bu arada workout'a başladım. Günde beş yüz yok beş yüz değil. Günde böyle üç yüz şınav falan çekmeye başladım. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şimdi insan. Affedersiniz. Alo? Hı hı. Evet. Evet. Dünyanın en yakışıklı ve güzel insanla mı konuşmak istiyorsunuz? Heh, gelin konuşun. <laughs> Konuşsana lan. <laughs> Çok güzel, güzel şakaydı değil mi? <laughs> Uzun zamandır böyle YouTube videosu çekmediğim için o kadar şey değil. Ay saçımı şey yapmaya durmam gerekiyor artık. Şöyle yapmayı sevmiyorum. Uzun zamandır Türkçe de konuşmadım. O yüzden Türkçem biraz zayıflamış olabilir. Çünkü her zaman İngilizce konuşuyorum. Hey, can I take my order please? I want a hamburger. I want a fries. I want a Sprite. Get me a movie ticket. Yoruldum artık yani. Biraz Türkçe konuşmak istiyorum. An- anlatabildim mi? Bu arada var ya, Türk yemeklerini o kadar özlüyorum ki. Pide. Lahmacun. Pilav üstü İskender. Neyse, neyse. Şimdi ilk önce dünyanın şey Amerika'da bulduğum en ekşi şeyi yemeden önce ilk önce Amerikan suyunu içelim. Nestle Purified. Ee, içinde hangi maddeler var? Good food diyor, good life diyor. Ee, içinde tabii ki yüz gram şeker var. Yani Amerika'daki her şeyin içinde yüz gram şeker var. Ne biçim şey? Bak ben Amerika'dayken on beş pound aldım, yani altı kilo falan aldım. Amerika'da altı kilo. Tabii ki böyle buraya değil, buraya geldi. Artık iskelet değilim. <laughs> Tamam. İlk önce Amerikan suyunu içeceğiz ve onu rate'leyeceğiz diyebiliriz. Ay. Aa. Oha, aslında gerçekten çok kötü kokuyor. Yani doğrusu nedense bu kadar içilmiş, kimin içtiğini bilmiyorum. <coughs> Tamam, içelim.
Yani doğrusu o kadar fena değil. Bu su yaklaşık böyle on cent. Yani on T L falan çevirince bir T L falan, bir buçuk T L bu su için. Ama Amerika'nın bazı suları var. Fiji falan iki üç dört dolar, bazı suları böyle on dolar falan. Yani o, o suları içmemi istiyorsanız yorumlara söyleyin. O suyu içeceğim, tamam mı? Ama doğrusu yani on üzerinden buna şey vereceğim. beş nokta eksi üç vereceğim. Yok, altı nokta eksi üç vereceğim çünkü su iyi ama böyle çok şey garip bir, yani <laughs> nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Yani normalde Türkiye'de su içtiğimde böyle falan oluyorum. Bunu içtiğimde böyle sadece oluyorum. Anlatabildim mi? Sour Patch. Bu gerçekten çok ekşi ve bunu deneyeceğiz şimdi. Ee, mavi var. Dur. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Şu o kadar şekerli ki anlatamam. Yani bunu yerken başım ağrıyacak. Dört tane şeker. Dördünü de yiyeceğiz. Sarıyla başlayacağız. O kadar kötü olamaz. Tamam mı? Oha, o kadar şeker var ki dur biraz su içmem gerekiyor. Daha kötü oldu. Daha kötü, çok kötü oldu. O suyun tadı niye öyle? O kadar şeker var ki bak kaç gram var. Bakın. Dur şuna bakın ilk önce. Ya siz okuyamazsınız zaten. <laughs> Mal ya. yirmi dört gram şeker. Ay. Tamam, diğerlerini yiyeceğiz şimdi. Yeşil, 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 yeşil. Amerika'nın en ekşi şekeri. Arkadaşlar gerçekten çok şekerli. Bak sadece iki tane yedim ve şu an başım yavaş yavaş ağrımaya başlıyor. Bak kulaklarım kızarmaya başladı. Çünkü çok şeker yiyince kulaklarım kızarıyor. Sonra üf, sonra e, başım ağrıyor. İkisini de yiyeceğim çünkü tatları böyle biraz farklı. Yeşil elma oldu, sarı limon oldu, kırmızı elma olacak. Hazır mıyız? Bu kadar şekerli değildi. Sonuncusuna geldik. Mavi. Nerede? Dur, nerede? Tamam, buldum. Mavi.
Cellat'ın videonu izlemek böyle bir şey mi? Bitti, bitti. Daha, gerçekten daha çok yiyemem. Aa, ya suyun tadı o kadar kötü ki. Yani suyun tadı normal değil ama şekeri yedikten suyun sonra suyun tadı şekerle karışıyor, sonra çok kötü bir şey. Siz yorumlarda böyle ne tarz şeyler denemek istediğinizi söyleyin. Ben de onları diyeceğim. O yüzden böyle siz de bir şey demezseniz ben yine de bir şey markete gidip bir şeyler alacağım. Onları sizin için deneyeceğim. Her salı günü artık bu tarz bir video çıkacak. Amerika'daki e, yemekleri falan deneyeceğim. Yemekleri, şekerleri falan. Sonra ama onun üstünde artık daha çok video yüklemeye başlayacağım. Atıyorum yavaş yavaş her cuma günü, her pazar akşamı. Yani ben şu an haftada üç dört tane video çıkartmaya çalışacağım. Ee, yani çok dolu bir hayatım var ama sizin için artık böyle YouTube'a odaklanmak istiyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Su içmeyi unutmayın. Gerçekten izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>